Artık tüm dünya burada anlatılmak istenenlerle ilgili fikir sahibi oldu. Sonrasında yaşanacak olanları da öngörebilir hale geldi. Birileri kahve içmek, hamburger yemek veya popüler bir markadan giyinmek gibi sıradan şeylere para harcadığı için dünyanın bir kıyısında bir yerde masum insanlar katledildi.
Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları vardır. Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız vardır.
Ülkemizde ve dünyadaki bu tür toplumsal olaylara karşı toplum olarak her zaman ahlaki çizgide durduk ve bu çizgide durmaya devam ediyoruz. Bu tür olaylarda da toplumun üzerinde bir hem duygusal bir yoğunluk hem de bir duygusal bir yük binmiş oluyor. Bu yük olumsuz anlamda söylemiyorum bunu.
Çocuklar öldürüldü. Hastaneler ve okullar bombalandı. Şimdiye kadar insanlık tarihinde görülmemiş derecede korkunç şeyler yaşandı. Dünyanın her yerinde tepki vermek isteyen insanlar harekete geçti. Milyonlar bir oldu ve daha fazlasını yapmak istedi.
Türk toplumu geçmişten gelen bir hakkaniyet ve ahlaki paradigmada her zaman hareket eden bir toplum olmuştur.
İsrail'e ve destekçilerine karşı kullanılacak en büyük güç neydi peki? İsrail'in 7 Ekim'den beri Gazze'ye düzenlediği ve her geçen gün şiddetini artırdığı saldırılar sonrası, dünya genelinde İsrail ürünlerine yönelik boykot çağrıları çığ gibi büyüdü.
Ama bunun da etkili bir kampanya ile gerçekleşmesi lazım. Yani sadece boykot yapıyoruz, hadi bunu kamuoyuna açıklayalım gibi bir yaklaşım da yetersiz bir yaklaşımdır. Mutlaka büyük bir kampanya ile beraber yapmamız gerekir. Peki kampanyayı kimlerle yapacağız? Kampanya içinde bir güç birliği sağlamamız lazım. Nedir bu güç birliği? Önce sivil toplum kuruluşları. Sivil toplum kuruluşlarının yanı sıra kanaat önderleri, toplumun sevdiği, saydığı, toplumun bir adım ötesinde gitmesi beklenen sanatçılar, sanatkarlar, yazarlar, çizerler, aydınlar, sinema sanatçıları, ses sanatçıları, tiyatrocular gibi isimlerin de bu güç birliğinde yer alması lazım. Sendikalar, bazen şirketler ve en geniş anlamda da hükümetlerin de güç birliği yapması lazım bu kampanyada.
Sivil toplum kuruluşları İsrail'in işlediği savaş suçlarına bir tepki olarak bu çağrıları yaptığını belirtti.
Masum sivil halka yönelik saldırıları durdurmak ve Filistinlilerin sesi olmak için boykotun etkili bir araç olduğu vurgulandı.
Boykot bir defa hedefi çok net olması gereken bir noktadadır. Hedef çok net, anlaşılabilir ve belli anlamda basit, yani sade anlamında basit olmalıdır. Hedefler ortaya konmalı. Bu hedeflerin ulaşılabilir olması, gerekçelendirilmesinin anlaşılır olması ve her şeyden en önemlisi de zaten genel anlamda boykotların amacı bir kurumu, bir kuruluşu, bir hükümeti yeri geldiğinde hukuka uygun davranmaya davet etmektir. Dolayısıyla boykotlar da ilk önce hukuka uygun olmalıdır. En önemli şartları net, anlaşılır, hedefleri belli ve hukuka uygun bir zeminde inşa edilmeleridir boykotların.
Artan boykot çağrılarıyla İsrail ve destekçisi ülkelerin ürünlerine yönelik talebin azaldığını gösteren raporlar da ortaya çıktı. İsrail'in en büyük tarım ürünü ihracatçısı bir firma, boykot çağrılarından sonra ihracatında %20'lik bir düşüş yaşadığını açıkladı.
Önce ne yaptık? Belirledik hedeflerimizi ve dedik ki şu, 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 şu ürünler, karmaşık olmayan, karmaşık olmaması çok önemli. Yüzlerce markayı arka arkaya sıralayıp gerekçelerini, kanıtlarını ortaya koymadan. Çünkü bazen ticari komplolara da kurban gidebilen bazı markalar da var. Çok karışık olduğu zaman boykotun hedefi, boykot edilmesi istenen firmaların sayısı ve isimleri çok karışık olduğu zaman arada gerekli olmayan ya da kanıtı olmayan, aslında bu işe destek vermeyen, bu olumsuzluğa destek vermeyen şirketlerin de isimleri yer alabiliyor.
Düşmanın aksine hiç kan dökmeyen bir silah olarak kullanılan boykot fikri hayatımıza nasıl girdi? Bir İngiliz yüzbaşının soyadı sayesinde. Altından İngilizler çıkmasaydı şaşırırdık. Charles Boycott, 1880'lerde ordudaki yüzbaşı görevi bittikten sonra İrlanda'da bir kontluğun yani beyliğin topraklarının başına geçti. O bölgedeki kontların dönemin şartlarına göre yüksek kira beklentisi halkı isyana sürükledi.
Emekli yüzbaşı kiracıların şikayetlerini dikkate almadı. Kira fiyatlarını indirmeyi kabul etmedi. Eğer kiraları ödemezlerse topraklarını ve evlerini terk etmek zorunda kalacaklardı. Kiracılar yine de vazgeçmedi. Fahiş fiyatları ödemek zorunda kalan kiracılar Arazi Birliği Başkanı olan Charles Parnell'a gitti. Parnell, çiftçilere emekli yüzbaşının baskısına boyun eğmek istemiyorlarsa, emekli yüzbaşını görmezden gelmelerini söyledi. Bu nasıl olacaktı? Kiracılar eylemlerine selam vermemekle başladı. İşçiler işlerini devam ettirmedi. Esnaf boykota ve ailesine satış yapmayı bıraktı. Postacı postaları götürmedi. Dükkanlara bir tehdit gibi boykotun fotoğrafı asıldı. Charles Boycott'un üzerine organize bir şekilde kurulan bu baskı, 2 ay içinde İngiliz gazetesinin konusu haline geldi. 1880'de gazeteci James Redpath buna önce dışlamacılık dedi. Daha sonra boykota uğrayan emekli yüzbaşının soyadını verdi. Boykot. Bu olay boykotla ilgili yazılı ilk kayıt olarak 1880 yılının Kasım ayında The Times gazetesinde yayınlandı. Gazetede boykotun mallarının satın alınmadığı ve köylülerin onunla hiçbir şekilde iş yapmadığı yazıyordu. Bir kişinin, kuruluşun veya ülkenin ürünlerini, hizmetlerini veya etkinliklerini kınamak, satın almaktan ve kullanmaktan kaçınmak eylemi olan boykot, güçlü ve etkili bir protesto aracı haline geldi.
Şimdi birden fazla, yani tek bir kişinin yapabileceği bir şey tabii ki değildir bu. Toplumun hep birlikte hareket ederek başarabileceği bir yöntemdir boykot. Fakat burada da vatandaşın dikkat etmesi gereken temel konu şudur. Boykot bir gün yapmakla, bir ay yapmakla, hatta bir yıl yapmakla da bir sonuca varamayabilir.
Genellikle siyasi nedenlerle yapılan boykotun amacı bir durumu değiştirmek ya da bir eylemi durdurma isteğidir. Boykot sayesinde ülkenin ekonomik çıkarlarını zarara uğratmak ve itibarını zedelemek de mümkün.
Şimdi boykot son derece net olmalı, meşru olmalı. Bir vatandaşın önüne şirketlik bir liste getirirsek, vatandaş ya şimdi ben bunun hangi birine dikkat edeceğim deyip bundan vazgeçme ihtimalini gösterebilir. O yüzden net olması çok önemli dedik ama bununla beraber şimdi boykotla linç kültürünü iyi ayırmamız lazım.
1950'lerde Afrika Ulusal Kongresi de başarılı boykotları sayesinde apartheid rejiminin yıkılmasını sağladı. Apartheid, yani bir toplumda ırk veya etnik köken temelinde ayrımcılık yapılması.
Güney Afrika'daki apartheid rejimi siyahi nüfusa karşı ayrımcılık yapıyordu. Siyahilerin mülk sahibi olmasını, oy kullanmasını ve eğitim almasını yasaklıyordu. Nelson Mandela liderliğindeki Afrika Ulusal Kongresi ANC, bu rejimin sona ermesi ve baskılarına karşı direnmeye teşvik etmek için boykot çağrıları yaptı. Boykot, rejimin ekonomisini temelinden sarstı. Siyahiler yani Afrikalılar, rejim tarafından desteklenen şirketlerden alışverişi kesince gelirler ve karlar azaldı. Siyahilerin beyazlara ait ürünleri boykot etmesi Güney Afrika'nın ekonomisindeki dengeleri değiştirdi. 1990'lara gelindiğinde rejim daha fazla dayanamadı ve yıkıldı. Şimdiye kadar boykotların üç ana sebebi oldu. Siyasi, sosyal ve ekonomik nedenlerle kitleler boykot yolunu da denemek istedi. Çevre kirliliği gibi konulara dikkat çeken ekonomik nedenler, sosyal adaletsizliği, insan hakları ihlallerini vurgulayan sosyal nedenler ve siyasi görüşlere ya da inançlara aykırı bir eylemi protesto etmek için siyasi nedenler en yaygın görülen boykot sebepleriydi. İnsanlar, diğer insanların davranışlarını, motivasyonlarını anlama ve birbirlerine uyum sağlama konusunda doğal bir yeteneğe sahip.
Ve toplumun her ne kadar bazı başka türlü siyasi veya başka türlü fikir ayrılıkları yaşayan kesimleri olsa da bu tür olaylar karşısında daha baskın ahlaki yapılanmamız, ahlaki paradigmamız daha baskın olduğu için de her zaman daha büyük, daha yüksek katılımlı bir tepki oluşuyor toplumda.
Bu yetenek, sosyal biliş olarak karşımıza çıkar. Boykot, sosyal biliş örneğidir. Adil ve hakkaniyetli davranış beklentisi neredeyse her yerde karşımızda.
Eğer ki kişinin kendi değerleri, ki Türk toplumu her zaman ahlaki değerlerini diğer değerlerinin üzerinde tutma, yani bu diğer değerler dediğimiz değerler siyasi değerleri kastediyorum. Toplum olarak her zaman ahlaki değerlerimiz daha üstte yer almıştır ve bu böyle olmaya devam ediyor.
İnsanlardaki bu beklenti, davranışsal adalettir. Boykot ise davranışsal adaleti sağlamanın bir yoludur. İnsanlar birbirinin davranışından etkilenmeye meyillidir. Sosyal etki olarak bilinen bu durum, boykot çağrılarının çoğalması ve boykota katılan kişilerin artmasıyla karşımıza çıkar.
Şimdi eğer ki kişinin kendi değerleriyle toplumsal değerleri birbiriyle örtüşüyorsa, yani paralelse, kişinin bu tür eylemlere uyması o topluma aidiyet hissini olumlu yönde etkileyecektir.
Aslında yerinde, bilinçli ve doğru şekilde yapılan boykotlar, kişiye içinde bulunduğu topluma ait olma duygusunun da karşılığını vermiş olur. Böylece kişiler, psikolojik anlamda çevrelerindeki dünyayı değiştirme ve olumlu bir etki yaratarak adaletsizliğe karşı mücadele etmiş olmanın rahatlamasını yaşar.
Türkiye her zaman ahlaki paradigmada duran bir ülke oldu. Yani Avrupa akıl paradigmasında durmayı tercih ederken Türkiye daha çok ahlaki bir paradigmada durmaya devam ediyor. Bu yönden baktığımız zaman da bunun Türk toplumu ile uyumlu olduğunu görüyoruz. Çünkü her zaman herhangi bir konuda yaşanan bir olumsuzluk, bir kriz, bir olay ve bunu depremde de gördük. Toplum hemen tepki verip o yaşanan acıları, o yaşanan krizi bir an önce atlatmayı, biraz o olayların üzerine su serpmeyi istiyor ve böyle bir tepki veriyor toplumumuz.
Günümüz dünyasında ise boykot kelimesi 2000'lerin başından beri özellikle İsrail ile ilişkilendirilmeye başlandı. Balfour Deklarasyonu ile ilk adımı atılan, ardından Birleşmiş Milletler kararıyla resmen duyurulan Yahudi Devleti İsrail, kuruluşundan beri işgalci politikalarını sürdürdü. Filistin topraklarında evrensel insan haklarına yönelik ihlaller zaman içinde tüm dünyanın dikkatini çekmeye başladı. Uluslararası hukukun varlığını hiçe sayabilen işgalci devletin suç dosyası, iletişim araçlarının gelişmesiyle özellikle de sosyal medya aracılığıyla milyonlarca kişiye ulaştı. Dünyanın her yerinde bilgiye anında erişen insanlar, taleplerini ve birlikte tepki verme isteklerini sık sık dile getirmeye başladı. İnsan hakları ihlalinin birebir örneği olan bu 75 yıllık tarihsel süreç yüzünden İsrail'le mücadele etmenin en kesin yolu olan boykot giderek önem kazandı.
That was a trick. They targeted ambulances, cars, and buses in the road, and more than 150 people were killed until now, as I heard from other press and other journalists. So this is part three. They are playing with us. They are playing with and on us. They told us this is a safe route. Innocent people took anything from their homes and went to the southern areas and they killed them.
Özellikle 7 Ekim 2023'ten sonra vatandaşlar ülkelerini siyasi yaptırım için zorlarken sadece Müslümanlar değil, ayrıca Yahudiler de İsrail ve destekçilerine yönelik boykot çağrılarını arttırdı.
Şimdi boykot sadece vatandaşların yapması gereken, sadece vatandaşların üzerindeki bir sorumluluk değildir. Boykot aynı zamanda yazarların, düşünürlerin, siyasilerin, hükümetlerin de yapması gereken bir uygulamadır. Bu aktörlerin, yani bunların hepsi birer aktördür ve her birine başka bir görev düşer. Bunları da dikkatle yapmak lazım. Yani sadece vatandaş şu ürünü almaktan vazgeçmesi değil, büyük makro plandaki ticari ilişkilerin de minimize edilmesi hem şirketler hem hükümetler tarafından öncelikli hedeflerden biri olmalıdır.
Bir devlete karşı bir kişinin tepkisi neyi değiştirir? Teknoloji çağıyla artık medya kuruluşları insanları istediği gibi yönlendiremez hale geldi. Hızlıca bilgiye erişebilen kişiler, birer tüketici olarak ekonomik dengeler üzerindeki gücünü gösterebildi. Bireysel olarak alınan sorumluluğun şirketler üzerinde baskı kurarak küresel bir etkiye neden olduğu anlaşıldı. Türkiye'de yapılan araştırma, aslında boykotun toplumsal olaylara duyarlılığın gösterildiği demokratik eylem olarak tanımlandığını açıkladı. Boykot, öfkeyi ifade etme, düşmanlığı ortaya koyma, hükümetleri cezalandırma ve bir şeyleri değiştirme inancının motivasyonu oldu.
Her ne kadar bizim vicdanla ilgili görüşümüz biraz daha farklı. Vicdani açıdan bazen bazı olaylar karşısında verilen tepkiler o an vicdanen kişiyi rahatlatmaya yarar. Ancak o anki ani ve yüksek tepki sonraki devam eden süreçteki problemi çözmeye yaramaz. Hatta devam eden süreçte problemin daha kalıcı, daha böyle içimizde kanayan bir yara gibi devam etmesini sağlayabilir.
Peki bir boykotun işe yaraması ve amacına ulaşması için ne yapılmalı?
Duygusal olarak bir yoğunluk yaşıyor. Duygusal bir yük biniyor kişiye. Bu tür tepkiler vermesi de o yükünün hafifletiyor. Hafiflemesi, aslında bu yükün hafiflemesini çok istemiyoruz dedik ama günlük hayatımıza, günlük normal sıradan yaşama, yaşam akışına devam edebilmemiz için bu yoğunluğun da azalıyor olması gerekiyor. Bu yoğunluğun azalması için de bu tür boykot gibi veyahut başka toplumda karşılığı olan, faydası olan bazı tepkilerin verilmesi kişi olarak, birey olarak toplumdaki insanları rahatlatan bir durum olarak görünüyor.
En başta İsrail'in yapışık ikizden farksız olduğu diğer ülkelerle beraber onların tekelinde olan ürünleri ve üretici firmaları bilmek.
Hedefteki üreticilerin hakim olduğu piyasayı ve açıklarını da çok iyi anlamış olmak gerekli. Boykot çağrılarının hedef kitlesi ve iletişim kanalları da buna göre dikkatli bir şekilde seçilmeli. Bu, boykotun daha geniş bir kitleye ulaşmasını sağlayacak yollardan biri. İsrail'in 2012 yılında da Gazze şeridine yönelik şiddetini artırdığı saldırılar boykotu yine gündeme getirmişti. Gazlı içecek üreten ve şu an bilinen birçok markanın ticari haklarını elinde bulunduran şirket, satışlarındaki düşüş nedeniyle 2004 yılında İsrail'deki faaliyetlerini bitirme kararı aldı. İsrail'in Gazze şeridini işgali, bombalaması ve Filistinlilere yönelik ayrımcılık politikaları ve üstünü kapatmaya çalıştığı savaş suçları her zaman boykotların çıkış noktası oldu. Bu süreçte etkili olan protestolar haricinde, sebep aynı olsa da boykot konusunda farklı yöntemleri tercih edenler de oldu.
İşte bir kafeteryada oturan birine orada oturmaması gerektiği veya o içilen kahvenin işte çocukların kanı olduğu gibi söylemler ne yazık ki işe yarayan eylemler olmuyor. Toplumda daha çok bir ayrışmaya ve farklı kesimler arasında bir sürtüşmeye, bir öfkeye yol açabilir.
Sosyal medyada karşımıza çıkan yollara dökülen o gazlı içecekler peki fayda sağladı mı? Hayır. Aksine işlerine yaradı. Geçtiğimiz Kasım ayının ilk haftasında yatırımcılarına en çok kazandıran hissenin 13.28 ile dünyanın en bilinen ve boykotun merkezindeki gazlı içecek olduğu ortaya çıktı. Planlı, bilinçli, organize ve sürdürülebilir boykotlar hem kişilerin hem ülkelerin desteğiyle en etkili silahlardan biri.
Hükümetler, şirketler, sendikalar, sivil toplum kuruluşları gibi toplumun önemli aktörlerinin de boykotta önemli rol üstlenmesi gerektiği çağrısını yapalım ama burada üniversitelere de çok büyük görev düşüyor. Çünkü alternatif ürün geliştirilmesi gerekiyor. Yani biz tüketiciye şu ürünleri almayın, şu ürünleri kullanmaktan kaçının diyoruz ama bunun yerine ne kullanacak? Çünkü gündelik hayat kültürün en temel özelliklerinden biridir. Gündelik hayattaki alışkanlıkları değiştirmek de en zorlarından biridir. Şimdi siz zaten tüketiciye bir marka alışkanlığından vazgeçmeyi telkin ederken yerine onunla ilgili hiçbir ürün koymazsanız, o kalitede, o nitelikte bir ürün koymazsanız gerçekten boykotu baştan boşa düşürmüş olursunuz.
Her ne kadar bizim vicdanla ilgili görüşümüz biraz daha farklı. Vicdani açıdan bazen bazı olaylar karşısında verilen tepkiler o an vicdanen kişiyi rahatlatmaya yarar. Ancak o anki ani ve yüksek tepki sonraki devam eden süreçteki problemi çözmeye yaramaz. Hatta devam eden süreçte problemin daha kalıcı, daha böyle içimizde kanayan bir yara gibi devam etmesini sağlayabilir.
Ayrıca boykot çağrısı yapılan ürünlerin yerine ülkelerin kendi ürünlerini koyması zaten boykota da boykot çağrısına da gerek bırakmaz. Önemli olan artık bu işgali durdurmak.
Tamamen vicdani bir şekilde kararı alınmış bilinçli tüketmeme hareketidir. Buna karşılık bilinçli bir şekilde tüketen bir kitle de olabilir. Dolayısıyla buna karşı çıkmak veya onlara da bir baskı unsuru oluşturmaktan ziyade onlarla aynı yerde hizalanacak çağrıları yapmak gerekmektedir. Yani onların vicdanlarına hitap eden kampanyalar yapılması oldukça önemlidir. Bu bir gönüllülük meselesidir, vicdan meselesidir. Bilinçli bir şekilde tüketmeme kararı almayan kitleyle hizalanma çabaları yapmalıyız. Yani onlara nasıl hitap edebilirizle ilgili fikirler üretmemiz gerekiyor.